Arkadaşlar merhaba, ben Özgür. Az önce PARATUBE sistemi ile ilgili bir video çekmiştim. Videoyu atalı henüz daha yedi dakika olmasına karşın bakın şu benim video. Özgür Maral. Bu video arkadaşlar Google'da e, ilk sırada çıktı. Bu gerçekten müthiş bir sistem. Bakın şurada göstereyim size ilk sıra olduğunu. Birinci sayfada daha yedi dakika oldu arkadaşlar. Bakın şurada görebilirsiniz. Özgür Maral şurada arkadaşlar. İlk sırada çıktı. YouTube'un kendi içerisinde arattığımız zaman arkadaşlar bakın PARATUBE sistemi kullanıcı anahtar kelimesinde atalı dört dakika oldu. dört dakikada arkadaşlar ilk sıraya çıktı. Daha bir görüntüleme olmasına rağmen bu müthiş bir şey gerçekten bu anahtar kelimede. Bakın böyle anahtar kelimeler de çalışma yaptık. Aynen şeyin dediği gibi, Musa Bey'in dediği gibi. Gerçekten enteresan. Şimdi Google'da üst sıralara çıkmak veya e, nasıl diyelim, Google'da üst sıralara çıkmak diye arayalım bakalım orada nasıl çıkacağız. Google'da üst, daha çok yeni ama arkadaşlar hemen indeks aldı. Bakalım. İşte arkadaşlar o kelimede de yine on bir dakika önce atılmış. Google'da üst sıralara çıkmakta arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, ilk sayfada, yani bu şeyde ilk sayfada. Peki bir de Google'da arayalım arkadaşlar. Gerçekten ben böyle bir şey görmedim daha. Yani arkadaşlar e, demin aldım, videoyu da çektim. Bu ürünü aldım ve bir deneme videosu yapayım dedim. Ve gerçekten enteresan sonuçlara imza attım. Bakın henüz daha burada çıkmamışım o kelimede ama YouTube'da ilk sıradayım. Ki daha bir beş dakika ancak olmuş. Arkadaşlar başka bir anahtar kelimede arayalım. YouTube'da para kazanma taktikleri diye. YouTube'da para kazanma taktikleri diye atmışız. Bakalım henüz gelmiş mi videomuz oraya? Hayır, gelmemiş ama iki tane kelimede bile arkadaşlar ilk sıraya oturmak gerçekten çok enteresan geldi bana. Daha beş dakika olmadan çıktı. Para kazanmanın yolları iki bin on beş diye aratalım. Para. Bakın daha para der demez zaten benim video çıkıyor. Kazanmanın yolları iki bin on beş. Henüz daha oradan da arkadaşlar bir sıraya çıkmamış. Ama indeks aldıkça çıkacaktır. Daha çünkü çok kısa bir süre içerisinde attım. Bakın mesela PARATUBE sistemi kullanıcı yorumları diye bir daha arayalım.
PARATUBE sistemi kullanıcı yorumları diye bastığımız zaman ilk sayfa, ilk sayfada videomuzun çıktığını görüyoruz. Gerçekten enteresan. PARATUBE sistemi diye bakalım. PARATUBE sistemi diye girdiğimizde henüz daha sayfaya yansımadığımızı görüyoruz. Yani attığınız video arkadaşlar yarım saate kalmadan ilk sayfaya oturuyor. Gerçekten çok ilginç bir sistemden bahsediyoruz. PARATUBE sistemi ee, kullanıcı yorumları, bakın demeden henüz bu anahtar kelimemiz buydu. Hemen ilk sayfaya oturduk. YouTube'da da kendi içinde bakın Google'da üst sıralara çıkmak diye aradığınız zaman hemen burada ilk sayfada, ilk aramalarda gözükür halde geldim. Ben bu ürünü aldım arkadaşlar, PARATUBE sistemini. Sırf bu e, işe yarayıp yaramadığını anlamak için gerçekten e, hani şok oldum desem yeridir. Anlattığı teknikleri, yani dört video beş video vardı. Bunları dinleyip kısa bir çalışma yaptım. Hemen daha önce yaptığım bir videoya bu sistemi uyguladım. Ve işte gözümüzün önünde arkadaşlar ilk sayfada çektiğimiz video hemen çıktı. Daha henüz e, diğer çalışmaları yapmadan bunun ekstra çalışmaları da var. Dolayısıyla bu başarıyı arkadaşlar kendim şahit olduğum için sizlere de öneriyorum. Daha fazla anahtar kelime de burada indirebilirdim. Google'da üst sıralara çıkmak için program diyelim bakın. Bir de öyle e, bir anahtar çalışmışız. Program. İşte yine geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Google'da üst sıralara çıkmak için on dört dakika önce attığım video YouTube'da bir. Bunu bir de şeyden bakalım. Google'da üst sıralara çıkmak için program. Google'da üst sıralara çıkmak için program diye aratalım bakayım. Daha bir on on beş dakika önce oldu. Çıkmamış olma ihtimali var burada henüz. Yani bunu hemen sıcağı sıcağına sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten çok iyi, çok çok iyi bir kitap arkadaşlar. Yani parasının değerini kesinlikle hak ediyor arkadaşlar. Ee, dolayısıyla size öneriyorum. Bunu da bu videoyla anlatmak istedim. Önceki videoya binaen bunun üstüne onu çektim. Hakikaten çok enteresan yani arkadaşlar. Bundan dolayı da Musa Bey'i tebrik ediyorum arkadaşlar. Bu sistemi bize kazandırdığı için. Hepinize tavsiye ederim.